Herkese yeni videodan selamlar. Bugün <laughs> yanımızda biraderim var. Yorulduk. Şuradan çıktık da. Çamda. Arayı çama taşıdık biliyorsunuz. Şöyle çalışıyor arı. Şimdi biz geçen hafta bir geldik. Bakım yapmıştık. Bakım yapmıştık geçen hafta. Bir de eşek arılarına tuzak kurduyduk. Şöyle eşek arısından başka her şey gelmiş. Kelebek. Bu ne, kertenkele de yapışmış. Ölmüş mü acaba? Ölmüştür ya. Aynen. Eşek arısı hariç her şey yapışmış üstüne. Şerefsiz orada uçuyor. Bunları da zehirli ciğer yapmıştık. Yine yaptım ben bu hafta zehirli ciğer. Şöyle taşların üstüne dökmüştüm. Şöyle kalmamış. Nasıl eşek arısı çok var mı yine? Ben bir tane gördüm ama.
Ya hemen bu biter, bitmez ki.
Ama azalmış sanki baba. Ya bugün gelmiyorlar.
Bugün gelir daha çok gelmez lazım, azalmıştır.
Azalmış. Demek ki işe yaradı bizim ilaç. Hep buralara ben yine yaptım, bugün getirdim.
Bak araba öyle gidiyor, görüyorsun değil mi?
Arı hep buralarda çalışıyor. Bu gözümüz gördüğü yer hep çamlık, hep orman. Su da hemen aşağı taraf. Şurada. Arı. Şunda niye geri çıkış yok varmış arı? Şuradan şuradan. Bak biz de bu ağaçtan koymamız lazımmış. O zaman sığarmış, şuradan koysaydık. Şöyle.
Ya geldi geçti garip.
Şöyle bu çamlarda da var basırı da bunlarda yok. Bunlarda yok değil mi? Şuradakilerde, şu karşıdakilerde var bak, bunlarda yok.
Bak şöyle şu şeyin olduğu yeri bak öyle çekersen bak arı görünüyor uçuş değil mi?
Arı ya biz görüyoruz da kamerada bilmiyorum. Arı çam balını topluyor yoğun bir şekilde. Şimdi bakacağız bakalım peteklere. Bal getirmeye başlamış mı? En son giderken de tekrar zehiri koyarız ciğere. Eşek arısı az ya. Geçen babam elinde 14 tane öldürdü geçen geldiğimizde. Neden geldik biz buraya? 3-4 gün önce geldik. Babam şöyle çalıyla 14 tane öldürdü. Öyle bakalım, hazırlığımızı yapalım. Bakmaya başlayalım. İlk kovanımıza bakalım.
Kamera önünden çekil baba kenarıya. Uzak dur.
Geç bu tarafa bak. Benim koluma geç.
Şöyle. Arımızın durumu bu. Bir iki petek çekelim bakalım. Taşırken biz petek koymuştuk. Kaymasın ya çıtalar. Bunları aldım. Şöyle bir son çıtaya bakalım. Evet, getirdim. Şöyle sırlamış. Bak bu çamda sırlamış. Bu çam balı. Altları çam dolu. Petek de ağır zaten. Evet. Bal güzel getiriyor. Beyazlatmış petekleri de.
Nasıl bal getiriyor mu?
Getiriyor. Şöyle ikinci peteğimize de bakalım. Evet, bu da güzel. Evet. Bu da ballı.
Tamam hepsini açma karık ya.
Yavru yumurta bakacağım baba. Hiç yavru atmamış ya baba. Normal mi? Yavru atmaması.
Oğlum sirke yok mu?
Vallahi ben göremedim. Petek de ballı zaten. Ballamış hep petekleri ya. Bunlar boş da.
Ya kapalı yavru var mı?
Ya kapalı yavru da yok.
Amına koyayım bu tarafınları ben buradan görüyorum da sen nasıl görmüyorsun ya?
Ya var bir iki tane var işte ya.
Çıkarmış işte yavruyu sirke atacaktır.
Ha 60 tane sirke varmış lan burada.
Ya amına koydum ya.
Şurada çeksene sirkeyi.
Nerede? Şurada.
Bak beyaz beyaz. Ha.
Gözüküyor da.
Tamam mı?
Var mı gözüküyor?
Tamam çok güzel ya. Bu 4 çıtalık arı bu şekilde. Arı güzel bal toplamış. Şöyle. Bu. Neden getirmiştik bu biz bunları buraya? Ayın 14'ünde getirdik galiba değil mi? Aynen.
Evet.
Ayın 14'ünde getirdik. Bugün ayın 23'ü.
10 gün oldu işte.
10 gün oluyor şöyle.
13, 12.
Doğal bitiracını da koyuyoruz. Bu da eskisi, bunu da atmayalım, dursun üstünde.
Tamam, durdurabilirsin burada. Bunu kapatıyoruz.
Şunu bak.
Şu şöyle 5 liralı bir arı. Eski bir derece. Onu
Arkaya at arkaya.
öyle bal göstereceğim şimdi size. Çekil oradan lan, nasıl elimi sokacağım şimdi.
Yukarıdan kaldır be.
Hı?
Tut şöyle ortadan kaldır.
Şöyle. Fırlamış. Bu tarafına çek balını. Tamam. Arı güzel bal getiriyor ya burada. İyi.
Şu üstte polen yapmış şey yapmış ya.
Hı?
Bal mı onları koparsana.
Dursun onları ya. Yapacaklar onları aslında. Onları babam koparıyor birader. Hiçbir arıcı koparmıyor onları. <laughs> Takip ediyorum. Yani işte de bakalım. Evet, bu da ballı. Bunu da sırlamaya başlamış. Böyle devam ederse arı burada bal getirmeye iyi ya. Şuna bir bakalım.
Dikkat et. Araları çarptın hep. <laughs> Araları çarptın hep çıkartır yukarıya.
Hı. Var mı yavrum o tarafta?
Yok ya bu da ballı.
Oğlum sirkeye bakacaksın sen.
Tamam işte ona bakıyoruz. Ballı mı?
Beyaz beyaz şey yok ki işte.
Ya öyle çok dikkatli bakmadan görünmez ki.
Şuna bakalım bakalım.
Sirke olması lazım onda işte.
Bu da ballı hep baba.
Şöyle tarafına bakalım. Bal yapıyor. Hep kapatmış.
Hep bal ya bunlar. Baba.
Oğlum pek sirke atmaz burada, bal getirir ya.
Tamam niye bağırıyorsun ya?
E tamam da yani bunu sana söylüyorum. Her seferinde aynı şeyi soruyorsun bana ya. Çekil bakalım amına kodum şuna bir. Olması lazım onda sirke.
Yok işte bal.
Bir dakika.
Tamam ötekine bakarız. Dur bakalım. Tamam bunda zaten vızırdamıyor arı. Bağlar anlat.
Evet, bu kovanda böyle, bunda da
Şey koydun mu? İlaç.
bir tek var. Tamam, durdur koyalım bir tane.
Çarptım.
Evet. Geçen yapışkan yapmıştık. Ballarda da takılmış ona. Şimdi yapışkan da getirdik de yapmayacağız yapışkan. Şöyle şuraya çek bakayım ciğeri. Aşağısını. Şimdi ben bu için sinek ilacı aldım. Tarım ilacı satan yerden. Toz. Ciğeri doğradım küçük küçük. Şöyle.
Tamam. Vur şu taştan üstüne koy.
Gel Deniz. Oraya koyacağız. Şuraya çek. Buraya koydum. Burada fazla petekler var. Aldım aralarının içinden. Ballı biraz bal getirmiş onlar.
Sol.
Sağ ol Avni abi. Gel gel.
Abi ben ardan korkuyorum.
Dur geliyoruz, bekle. Bunları eşek arısı alıp yiyip yuvasına gidiyormuş. Oraya da koyduk.
De onun üstüne koy bak. Vur. Buraya koydum ben de yapışkan diye.
Şöyle yakından çek şunu. Böyle koy. Tamam.
Azıcık su döken de onun içine çalkalayıverem ben.
Nereye çalkacağım bunu? Çöpe atacaksın gari ya.
Hayır, içindeki şey kalmaz.
Al. Ne yaparsan yap. Bugünlük bitti. Arı bal getirmeye de başladı. Dur kapatma lan. Arı bal getirmeye de başlamış. Bakalım bir 10 gün sonra geliriz tekrar. 10 gün sonra böyle bal yapan arı var. Ver bana. Petek bal alırız bir iki tanesinden. Belki de süzeriz yani, ötekileri doldurabilir. Arı güzel çalışıyor burada. Şimdi bak yavru da uçuruyor. Şöyle.
Yakın çekim.
Yakın çekip alalım. Şöyle orada da bayağı suya gidiyor. Herhalde bu aşağı suya gidiyorlar.
Yukarı giden var. Şöyle şuradan çıkalım bir sokulmadan. Ha, eşek arısı gelmiş şerefsiz. Şunu öldürebilir misin lan? Oğlum hızlı vuracaksın. Neyse.
Petek bozulmasın ama.
Ya bozulsun ama onlar çöpe gidecek zaten onlar. Ama kalan da şey yapıyor da. Basra göstereyim diyorum da. Basra. Hangi ağaçtı o ya? Neyse. Çam da böyle. Eşek arıları da geliyor burada. Valla bugün azalmış gibi. Geçen daha çoktu. Sanki ilaç işe yaramış gibi. Şimdi o petekleri bırakacağız orada. Bir daha geldiğimizde alırız. Zaten onların hepsi çöpe gidecek. Yani çöpe gidecek derken geri dönüşüm. Bunlar falan hep. Seneye kullanmayacağım bunları. Hepsini ben kendim kabartıracağım petek. Oradan kullanacağım. Burada ben videoyu bitireyim. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.